Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Hardcore'un 4. bölümünü çekiyoruz. Bunu yaparken söylediğim gibi buradaki tarım arazisini yapmayı düşünüyorum. Ama evin ne tarafına yapma konusunda kararsız kaldım. Şimdi burayı yaptığımız zaman yani belki burası çitle kapalı olur ve hayvanlar burada olur. Ben şurayı veya bunun yanını daha uygun gördüm. Burayı biraz tabii aslında fazla da ağaç yok. Buraya yapılabilir gibime geldi. Ya da şuraya toprağa doğru yapacağız. Suya doğru pardon. Onu bir şöyle yatalım bir. Sabah olsun. O zaman düşünelim. Şimdi demirimiz zaten 2 tane var. Kova yapmak sıkıntı olabilir. Yani benimce suya toprakla ilerleyip öyle yapmak daha ekonomik olacaktır. Şimdi çapamızı alalım. Çok tohumumuz yok. Onu kemiğimiz var mı? Kemiğimiz de yok ki. Şöyle çapamızı bir yapalım. Şunları koy. Tamam. Burası da çok dik. Onu nereden indirsek? Buradan dönerek mesela indirelim. Şu ağacı da kıralım. Şöyle döndük diyelim. Biraz da şuradan inelim. Yağmur başladı sanırım. Tam burası şimdi şöyle dursun. Buradan şöyle ineriz. Şuraya bir taştan ya da neyden yapabiliriz? Taştan bir sınır tarzı belirleyelim şunları. Düzenli olması için böyle yapacağım. Normalde arasında bu kadar boşluk bırakılmaz. 3'e 3'tü sanırım ya da 4'e 4'te bir tane su yetiyordu. Ama ben şimdilik öyle yapmayacağım. Bu seride öyle yapmayacağım. Sanırım önceki seride öyle yapmıştım. Şuraya koyacağız. Şuraya koyacağız. Tamam. Tamam, şimdi şöyle bir 5 tane bir koyalım. 5 tane burada dursun. Birazcık çimenlerden tohum arayalım. Tavuklar peşimizde şu an. Yumurtalarını da alalım buraya gelmişken. Bunları belli bir zaman sonra o tarlayı doldurduktan sonra çekeriz. Evet. De 3 tane eksik kaldı. Onları da yapalım bari tam olsun. 1, 2, 3. Tamam. Tarlamız bu şekilde oldu. Biraz küçük ama şu anlık işimizi göreceğini düşünüyorum. Hayvanlarımız yok. Biz bir tur daha keselim. Şimdi şunun yolunu yapalım. Buraya nasıl bir şey yapsak? Merdiven mi kullansak? Yarım basamak mı kullansak? Diye karada kaldım. Şu an çok dik zaten burası. Yani yapacak olsak şurayı bir tık daha geriden almamız gerekecek. Şöyle bir şey olsa oralara da taşımıza kalmadı aslında fazla. Evet, odunlarımız da azalmış. O yapı da bayağı gitti. Burayı şöyle yaptım arkadaşlar. Şurası hala olmadı ama şuraya bir merdiven de çözeriz gibi geliyor. Birkaç tane merdiven vardı hatırladığınız üzere, onları kullandım. Şimdi bir daha yapacağım. Yani ufak bir yerlerinde şey olsa da şurası biraz dik olmuş. Onun dışında bir sorun yok gibi şu an. Burası böyle gözüküyor. Tarla da hafif olmaya başlamış zaten. Şuraya da sandık koyduk. Derken zombi geliyor. Evet, bir hit yedik. Şimdilik bir uyuyalım. Gece olunca biliyorsun fazla yaratık geliyor. Evet, sabah oldu. Yanıyorlar. Yanıyorlar, yanıyorlar. Şimdi şuraya da şöyle şunu götürebiliriz. Daha sonra şuraya da doğru da götürelim. Tamam. Şimdi biraz torçumuz var. Camımız var. Şu an şey yapabiliriz. Sokak lambası bundan. Evet, demir. O zaman onu yapmayacağız. Başka nasıl bir ışık kaynağı yapabiliriz diye düşünüyorum. Çit lazım bir kere. 27 tane yapsak. Cama meşale konsa etrafına mı koysak? Yani şundan bahsediyorum. Şuraya Şunu şöyle yapma kararı verdim. Baktım yani ne bileyim bu da olmadı gibi ama şu an o şeyimiz olmadığı için, demir yapacak kadar lüksümüz olmadığı için bir tane de şuraya yapsak. Evet, bir tane <laughs> eksik kaldı. Neyse bir tane yapalım. Şuraya yapalım. Şu an tamam gibi. Fena durmuyorlar. Akşam olana kadar biraz ağaç toplayalım. Sağ taraftan ağaç toplayalım. Akşam oluncaki görüntüsüne bakalım bir. Arkadaşlar akşam bu şekilde gözüküyor. Burada eksik olan parçayı koyuyorum. Bu kısımda mikrofonum kapalıymış. O yüzden sonradan ses ekliyorum. Böyle gözüküyor. Şimdi yemeğimiz sıkıntılı arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Yemek sıkıntımız var. Şu tarlamız da büyümeye dursun. Ben biraz açık bırakırım oyunu. Bunlar büyür. Öbür bölüm için, hayvanlar için ekin olmuş olur. Bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.